Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, şehrin doğusuna kazandırılan Ulukent Mahallesi Kanal Yanı çevre düzenlemesi ve park alanını gezdi, vatandaşla sohbet etti.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Ulukent Mahallesi Kanal Yanı çevre düzenlemesi ve park alanını gezdi. Başkan Şerifoğulları'na Elazığ Belediyesi Meclis Üyesi Gürkan Ünalan ve Ulukent Mahalle Muhtarı Ayhan Atlan da eşlik etti. Büyük bir bölümünü yeşil alanın oluşturduğu yeni yaşam alanında incelemelerde bulunan Başkan Şerifoğulları, alanı ziyarete gelen vatandaşlarla birebir sohbet ederek vatandaşların belediye çalışmaları hakkında fikir ve taleplerini dinledi.
İyi akşamlar, afiyet olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Nasılsınız? Serin yere atmışsınız kendinizi. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkürler. Siz de hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar. Eyvallah. Teyzem nasılsın, iyi misin?
Çok şükür, Allah razı olsun.
Sağlığın nasıl?
İyidir, çok şükür.
Allah iyilik versin. Allah razı olsun, sağ olasın. Teyzem otur, otur, otur.
Sen nasılsın?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Allah'a şükürler olsun, sağ olasın. Çok şükür, bir yaramazlığımız yok.
Biz de iyi, çok şükür.
Hizmet önceliklerini ihtiyaçlar doğrultusunda belirlediklerini kaydeden Başkan Şerifoğulları, göreve geldiğimiz günden itibaren şehri bir bütün olarak ele aldık ve mahalle ayrımı yapmadan çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu anlayışla yapılaşmanın hızla ilerlediği Ulukent mahallemize altyapı ve üst yapı çalışmalarından park ve yeşil alanlara kadar birçok hizmeti çok kısa bir sürede kazandırdık. Amacımız vatandaşlarımızın aileleriyle birlikte rahat, huzurlu ve güvenli bir şekilde vakit geçirebilecekleri yeni bir yaşam alanını kendilerine kazandırmaktı. Yapmış olduğumuz ziyaretlerde ve vatandaşlarımızla gerçekleştirdiğimiz sohbetlerde bu hizmetimizin ne kadar yerinde ve doğru olduğuna şahit olduk dedi. Özellikle yaz aylarında mahalle içerisinde çocuklarıyla birlikte nefes alabilecekleri güvenli bir yeşil alana kavuştuklarını belirten vatandaşlarsa Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na ve belediye çalışanlarına teşekkür etti.